Dedim sana bugün seni bezdireceğim.
Hodri meydan.
Ne yapalım? Bir sonraki duruşmama iki saat var. Yani dışarı çıkıp yürüyebilir ve yemek yiyebiliriz.
Acaba benim işim olabilir mi?
Aa, hayattan saat çalma fikrini kim soktu aklıma? Sen. Nefessiz çalışıyoruz. Yoruldum artık. İçimdeki bu kaytarma duygusunu yüzde seksenimi zor tutuyorum.
Sakin ol.
Pardon bölüyorum ama Ceylin acil konuşmamız gerek.
Bir dakika sevgilim.
Bence çantanı falan da al gitmemiz gerek.
Ha öyle diyorsun. Gördüğün gibi hayat bana da mola tanımıyor. Müsaadenizle sayın savcım.
Kolay gelsin sevgilim.
Kolay gelsin savcım.
Ne oldu?
Dilan kardeşlerini görmeye gelmiş.
Aa ciddi misin?
Şaşıracak vakit yok Ceylin. Gidip yakalayalım şu kızı duruma uyanmadan.
Babası kesin anlatmıştır gelip sorduğumuzu. Hadi.
Hı, Özgür burada.
Kız içeride mi hala?
Evet, geldiğinden beri çıkmadı hiç.
Kaçmasına engel olmamız lazım.
Nasıl kaçacak Ceylin? Üçe biriz.
Arzu'yu hatırlatırım canım.
Ne yapacağız peki?
Şimdi şöyle yapalım. Ben bir tek başıma konuşayım, kız korkmasın. Tabii eğer evden çıkarsa. Özgür sen şurada yukarıda bekle. Kaçmasına engel olmak için. Sen de burada bekle. Yani üç tarafını sarmış oluruz işte.
Yalnız koşuyla takip konusunda söz veremem demedi deme.
Ay tamam, anahtar burada. Sen de arabayla takip edersin kız buradan kaçarsa. Dilan merhaba. Ben Ceylin, avukatım.
Kardeşime kartı veren mi?
Evet, kardeşine kartı veren avukat benim. Ee, sana yardım etmek istiyorum.
Ne yardım ya? Yardıma ihtiyacım yok.
Ee, eğer benimle gelirsen sana zarar vermek istemiyoruz.
Git başımdan.
Yerini öğrendik, polise haber verebilirdik ama vermedik. Çünkü amacımız bu değil. Sen çok iyi bir ablasın biliyorum. Bunların hepsini kardeşlerin için yaptın. Canları yanmasın diye, onları düşündüğün için. Sana yardım etmek istiyoruz. O yüzden bize güvenip bizimle gelmek zorundasın. Hadi gel.
Bak, inan bana en doğrusunu yapıyorsun. Ömrün boyunca polisten kaçamazsın. Biz seni iki günde bulduk. Onlar yarın kapına dikilirdi. Kurtulamazdın. Ama şimdi kendi isteğinle teslim olursan cezan hafifler. Dilan, onlara her şeyi anlatmak zorundasın. Mustafa'yı tanımadığını.
Tanımıyorum zaten. Torbacı dediler bana. Kardeşini o illete alıştıran o dediler. Herkesi zehirliyor dediler. Ben de inandım.
Tamam, bunların hepsini anlatabilirsin. Yani sana nasıl tezgah kurduklarını.
Ya inanmazlarsa?
İnanırlar. Anlatacakların o kadar değerli ki. Yani şu an dernekle bağlantısı olup dışarıda olan bir sürü insan var. Yani senin anlatacağın her şey polisin işine yarayacak. Biz de seni daha fazla koruyabileceğiz. Senden Çınar için ifade vermeni de isteyeceğim. Onu da senin gibi suçluyorlar, dernekle bağlantısı olduğunu söylüyorlar. Şu an içeride örgüt üyesi olarak suçlanıyor.
Ya niye inmiyorsunuz acaba? Hala ağaç oldum hadi.
Sakın korkma, tamam mı? Bak ben sana bir söz verdim ve sözümü tutacağım. En az ceza ile kurtulman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Hadi gel. Direkt Eren'in odasına geçin. Anlatın derdinizi.
Sen?
Benim adliyeye gitmem gerekiyor. Duruşmam var ama hemen sonra geleceğim. Olur mu? Hem bak zaten Yekta yanında. Korkmana gerek yok. Top sende artık.
Ben de. Hadi geç.
İclal Savcı da olsun yanınızda. Ilgaz Savcı da. İkisinin dosyası çünkü.
Gel.
Ne oldu?
Bekliyoruz. İclal Hanım teşrif etti. Fakat sevgili kocanız Ilgaz hala yok.
Ha, Ilgaz'ın işi var.
Ne işiymiş bu?
Ne bileyim ya. Koca savcı sürekli ne işin var diye mi soracağım? İşi var işte. Hadi.
Başkomiserim, Sayın Savcım.
Ilgaz nerede?
Ee, Ilgaz yok mu? Ben yalnız geldim. Ilgaz'ın işi vardı. <clears throat> hmm. Sayın Savcım, Ilgaz'ın işi olduğu için daha sonra katılacak bize. O yüzden biz beklemesek de hemen ifade faslına geçsek olur mu? Müvekkilimiz aşağıda bekliyor. İfade vermek için yani Dilan. Yarın Çınar'ın duruşması var. Hmm, biz hemen ifadeyi alıp dosyaya sunmak istiyoruz. O yüzden biraz hızlı hareket edersek çok seviniriz.
Tabii tabii. Savcım buyurun. Yani hani Ilgaz'a haber vermeye gerek yok derseniz diye şey ettim de ben.
Bir arayıp haber verelim bakalım. Belki katılmak ister.
Tabii tabii savcım.
<clears throat> Benim de çok önemli bir müvekkilim. Israrla yemek yemek istiyor bu akşam benimle. O yüzden hızlandırsak iyi olur savcım.
Tamam, beklemeyelim o zaman Ilgaz Savcı'yı.
Harika. Çok sağ olun savcım.
Buyurun.
Buyurun sayın savcım.
Dilan'ın ifadesi sayesinde Çınar yarın serbest kalabilir. Yani yargılaması devam edecek ama olsun. Benim hemen bunu Ilgaz'a söylemem lazım. Arayayım hatta. Ya da yüzüne mi söylesem ya?
Ya benim için fazla aşksal konular bunlar, sen karar ver.
O zaman yüz yüze söyleyeceğim. Hatta Defne ile yan yana söyleyeceğim. Haydi son duruşmaya. Of yoruldum bugün ya. Akşam olsa da eve gitsek.